Evet, herkese yeni bir günden merhabalar. Biz hazırlandık. Yağız Ömer'cimi de böyle hazırladım güzel güzel. Artık bu oturağına biz oturuyoruz. Geliyorum anneciğim. Şimdi Yağız Ömer'in 6. ay kontrolü var. Ona gideceğiz inşallah. Ay, bir de aşıları olacak. Ağrısız olsun o aşıları. Kontrolümüzde olalım. Zaten bundan sonrası da 9 ayda herhalde aşısı var hatırladığım kadarıyla. O zaman gideriz. İnşallah gelişiminde de bir sıkıntı yoktur. Bilmiyorum doktorumuz kan tahlili isteyecek mi? Yiğit Asaf 6. ayda demirine falan bakmıştı. Ona göre demir ilacı vermişti. Yoksa vermiyor. Ama sağlık ocağı hemen 6. ayda demir ilacına başlıyor. Bakalım bizi neler bekliyor. Şuna bakar mısınız ya müdür? Müdür. Amcasını bekliyoruz. Ne yapıyor? Gel buraya, gel gel.
Kuduşunu yerim. Kuduşunu yedim.
Yiğit seni de muayene ettirelim mi? Aşı olduralım mı? Senin, bunun 4 yaş aşısı var biliyor musun? Evet. Ertesi günden bildiriyorum. Biz hastaneye gittik geldik ama idrarı veremedik. Çünkü çocuğum çişini yapmadı. Yiğit Asaf abisi de sıkıldı. Ben dedim ki hocam dedim, ben dedim yarın göndereceğim. Murat'ın da göz muayenesi vardı Allah'tan. Ve verdik. Böyle kıyafetlerimizi böyle değiştirdik oralara yatmaktan. Evet. Ve neyimiz geldi? Bizim albümümüz çıkmış. Evet, albümümüzü aldık. Gösterelim mi albümümüzü? Bir de posterimiz de gelmiş. 6 ay oldu ve geldi. Evet, bu fotoğrafı bilenler bilir ama tutacağım şöyle. Bu posterimiz. Bunu ben poster olarak seçtim ve çok güzel. Şurada da Yiğit Asaf'ın doğumundan kalan bir posterimiz var. Büyük olasılıkla onun üzerine bunu koyacağım. Bu kalsın. Daha iyi. Yağız Ömer de var. Şurada da Yiğit'in ve Yağız'ın albümü var. Şimdi Yağız'ın albümüne bakalım. Evet, bu albümümüz. Ya Yağız Ömer'in küçüklüğüne bakın. Ne alaka değil mi? Bir de şimdiki haline bakalım.
Benim çocuğum.
<laughs> İyi ki büyümüşsün oğlum. <laughs> Şimdi tabii ki de Sinem abla çok güzel bir iş çıkarmış. Bu bizim... Ben bunu seçtiğimi bile hatırlamıyorum ha. Kaç ay oldu? Çok güzel canım hocam. Tülay Hoca. Böyle babası ve iki oğlu. Evet. Murat. <laughs> Bunlar da biz. Ay çok güzeliz ya maşallah bize. <laughs> Ne kadar mütevazıyım.
Yiğit sen bakmadın bunlara. Ay o günü hatırlıyorum. Bu inanır mısınız bunun perde arkası var bu fotoğraf çekiminin. O kadar çok karnım ağrıyordu ki size anlatamam ama burada gülüyorum yani. Çok gaz sancım olmuştu.
5,
Yani ben dikiş ağrısı çekmedim. En çok çektiğim şey benim gaz sancısıydı. Çok fenaydı. Ve çok yorgundum. Uyuyamamıştım o gece. Oo, şu tipe bakın ya. Şu tipe bakın ya. Şu ağza bakın. Evet. Çok güzel. Evet. Burada da başardık biz. <laughs> Ay ne günlerdi ya. 6 ay geçti şaka gibi ama dün gibi bir taraftan da. Ve Yağız Ömer çok şükür büyüdü. Yani. Ay Yiğit bile yani 6 ayda ne kadar büyümüş. Canım ailem. Evet, kayınpederim, kayınvalidem.
4, 5, 4, 3.
Burada kızlar var. Evet, teyzeleri. Yani 6 ay, 6 ay mı diyeyim ya? 6 ay bile değil aslında. Ya 6 ay diyeyim. 6 ay bizimlelerdi. Bir ay Yasemin kalmıştı aşağı yukarı. 4 ay falan da Merve kaldı benimle.
Anne bak ben.
Ama artık düzen kurduk çok şükür.
Anne bak ben. Anne bak ben.
Evet, bu da babası ve Yiğit Asaf'ın küçüklüğü. Burada Yiğit Asaf 3 aylık falan olması gerekiyor. Ordu'daydık. Dedesi yaptırmıştı bu saati. Şimdi bozdu ama çalışıyor. Evet, albümümüz bu şekilde.
Anne piyo.
Çok güzel. İyi ki çektirdik ya. Çok güzel bir anı hatıra kaldı. Şu tipe bakın ya. Bir de şuna bakın. Oğlum iyi ki büyüdün sen oğlum. O neymiş öyle küçücükmüşsün? Sıkıldın mı? Şimdi kabak tattıracağız bugün Yağız Ömer'e. Mama kusmuş. Çok mu bağırsın sen ya? Yiğit sana bir şey soracağım. Yağız Ömer olmasa ne yapardın?
Hayır.
Ağlardı.
Anne ben de bu yıka.
Tamam, onu da patlat hadi.
Sen.
Evet, devam edelim hadi. Haberi olmayan, ne olacağından habersiz bir Yağız Ömer. Güneş geldi. Gölgeyi. Ama yine de açmaya çalışıyor. Yiğit böyle değildi. Annem. Annem.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi ve Ramazan. Oruç tutuyoruz. Uykusuzuz çünkü erken kalktık. Sahur nedeniyle uykusuz kalıyoruz biraz. Nereye gidiyoruz biz? Yağız Ömer'i sünnet ettirmeye gidiyoruz. Hiçbir şeyden haberi yok. Evet. Yağız Ömer sünnet olacak inşallah. Ağrısız bir şekilde geçer de. Oraya gidiyoruz. Bakalım nasıl geçecek. Evet anneciğim. Büyüdün mü sen? Ha? Büyüdün mü sen? Sünnet mi olacaksın sen? Bu arada Yiğit Asaf'ı da anneannesine bıraktık. Yiğit Asaf ne dedi biliyor musunuz bize? Ben gelmeyeceğim. Yağız Ömer'i göremem öyle. Ha, canım. O anneannesine kaldı. Şimdi gidiyoruz. Görüşürüz. Geldik babası. Babası şu an kayıt açıyor ve geldik. Ben çok heyecanlıyım. Allah sonumuzu hayretsin. Yağız Ömer. Çok heyecanlıyım. Yiğit Asaf da oldu ama yine de aynı duyguları yaşıyorum yani. Tekrardan. Evet aşkım, duygularını alalım. Çok sıradan bir...
Benim için sıradan bir gün yani.
Vallahi benim için Yağız Ömer orada. Birazcık tuhaf. Ama uyanamadık. Hele Murat hiç uyanamadı.
Hiçbir şey yok.
Ayağa kalkıyor, tekrar oturuyor. Bizi buraya arabayla getirdiğine şükrediyorum. Bir tane sünnet varmış, hoca oradaymış.
Neymiş? Vatana, millete, erkekliğe adım atıyor.
<laughs> Evet ve de ilk sünnetini gerçekleştiriyor hayattaki.
Oğlum iki kere sünnet olmuyor zaten. İlk defa alıyorum.
Hani sünnet vazifesi. Onu demek istiyorum.
He. Sünnetten kaçıyormuş.
Bebişko.
Evet.
Evet.
Sünnetten kaçıyormuş.
Çok korkuyorum ben. Hocaya sorun bardak. Oğluna motivasyon ver.
Hı. Lan biz büyük yaşımızda olmuşuz. Ne olmuş yani?
Gerek var mıydı? Hatırlıyorsun. Hatırlamamak daha iyi bence.
Doktorla muhabbet ediyordu.
Bir travma yani.
Aa, hiç unutamıyorum.
Oldu bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah. Nazar değmez inşallah. Uykusu var, uyuyacak şimdi. Geldik. Anlat bakayım gece sahurda ne oldu? Heh. Anlat anneciğim.
Ben ilk defa su iç.
2 defa su içtin. He, sen niye ağladın gece? Gece ağlamış. Niye ağladın sahurda?
Neden korktun de.
Anlatsana bir tane.
Davulun sesi desene, davul mu çaldı de.
Parmağını sokma ağzına.
Doğru.
Ha, korktun.
Gum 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 dam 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 değil mi oğlum? Nasıl sesli çalıyordu değil mi annem?
Peki bir şey söyleyeceğim. Peki bir şey soracağım. Deden nasıl uyuyormuş?
Ne güldü ama beni var ya. Ama ikinci şey zor nasıl yaptın o? İlki var ya.
Evet arkadaşlar, biz dün ne yaptık? Biz dün annemlere gittik. İyi ki annemlere gittik. Sünnetimizin ilk günüydü. Saat 10.30'da falan sünneti oldu. 12.30'a kadar hiçbir şey yoktu. Saat 1'e doğru narkozun böyle o şeyin oradaki uyuşukluğun herhalde hissiyatı gittikten sonra bir de uykusuzluğu vardı, uyuyamamıştı. Onunla birlikte birden yani 5'e kadar falan bir ağlama. Yani hiç bu kadar ben Yağız Ömer'i <laughs> ağlarken görmedim yani. Gazlı bir bebekti bir hikaye ama bu kadar sıkıntılı görmemiştim. Herhalde ilk çişini de yaptıktan sonra çok yandı. Uykusuzluk da onu böyle şeyi oldu. Merhemi mi oldu derler ne? Tuzu biberi mi oldu? Tuzu biberi oldu pardon. Daha sonra biz annemle anca nasıl sakinleştirdik? Battaniyeye koyduk. Bir de ben o evde tek olsaydım ne yapardım? Battaniyeyle salladık, durduk yani. Öyle sakinleşti. Ağrı kesicisini verdim. Ağrı kesici ikinci ağrı kesicisinden sonra daha çok rahatladı. 5'ten sonra hem uyudu. Uyuduktan sonra rahatladı. Yani o kadar ağlama şeyleri gitti, krizi. Tabii ki de ağladı ondan sonra böyle o acısını hissettikçe. Hiç hissetmiyor diye bir şey yok bence. Sonuçta bir dikiş var orada. Ondan sonra al anneciğim. Ondan sonra daha rahatladı. Gece de çok huzursuzluk yaşamadık. Bir kere böyle bir ağlaması oldu. Ondan sabaha kadar da rahat uyudu. Biraz erken kalktık. Bugün öyle krizimiz hiç olmadı. Tabii ki de altına alırken kaldır anneciğim. Tabii ki altına alırken o bezden dokundukça, o bezi çektikçe falan bir huzursuzluğu oluyor. Ama herhalde bugünden sonra, özellikle 3. günden sonra baya baya hafifleyecek. Otururken, kalkarken, yatarken hiçbir sıkıntı yaşamıyor. Zaten ağrısı geldiği zaman bacaklarını kasıyor ve açıyor.
Kendini belli ediyor. Yiğit Asaf'ta 1,5 yaşında yaptırmıştık sünneti. Çok pişman olmuştuk. Onun dikişleri patlamıştı. Akşamına böyle acile gidip dikiş attırmıştık. Ve çok zor olmuştu. O yüzden daha küçük yaşta yaptırmak daha iyi oluyor. Biz geç bile kaldık doktorumuzu beklediğimiz için. Onun sınavları falan vermiş. Yine de ilk 3 ay ben tavsiye ediyorum. Hatta yeni doğan sünneti bile daha iyi olabilir. Ama insan kıyamıyor. Yani bu da böyle bitti gitti oldu bitti maşallah'a geldi. Çok şükür. Yani bir haftaya tamamen toparlarız Allah'ın izniyle. Evet, bugün sünnet oluşumuzun tam tamına 3. günü. Yani şu gördüğünüz kağıt bardak var ya, o kadar büyük kurtarıcı ki size anlatamam. İlk günlerde doktora sordum ama gerek yok demişti. Ya baktım çocuğun sürekli pipisi yapışıyor ve sürekli gece uykudan uyanıyor. Onun rahatsızlığıyla gündüz krizlere giriyor. Dün akşam dedim ki Murat'a getir keselim, ben yapacağım yani. Kestik şöyle. Yani şu kadar alt kısmının yarısından birazcık daha az kestik, koyduk. Ay bir rahatladı, bir rahatladı. Herhalde beze değdiği için yanıyordu. Bundan sonra <laughs> yolumuza kağıt bardakla devam edeceğiz. Yani birkaç gün en azından o kabuklansa, tam iyileşme evresinde zaten. Bayağı iyileştik. Bayağı da iyiyiz ama kağıt bardak gerçekten kurtarıcımız. O yüzden size tavsiye ediyorum ki kağıt bardak <laughs> kullanın ilk günden itibaren.
Tabii bu süreçte ne yaptık? Biraz uykusuz kaldık yani o ikinci gün ama bu gece bu kağıt bardak koyduğum için deliksiz uyudu ya çocuğum. Ağrı kesiciyi de daha vermiyorum. 3 gün verdim. Bugün 3. gün aslında ama iyi olduğu için vermiyorum. Öyle. Yani oruçta zorlandık. Acıktım. <laughs> Ne dediğimi bilmiyorum, saçmalıyorum. Akşama da Merve gelecek inşallah. Vlogu buradan devam ederim ya. Öyle Merve'yi de özledik. Yağız Ömer. Paşa. Ballı Paşa. Hani böyle istediği bir şey olduğu zaman yan dönüyoruz. Ama birkaç gündür yüzüstü dönmüyoruz. Ha, bu arada ne yapıyoruz? Bu bardağı kesiyoruz, koyuyoruz, öyle bezliyoruz. Çok kolay bir şey.
Bugün Murat yok. Ben de böyle hemen hızlıca bir masa hazırladım. Murat yok ama Merve'yi çağırdım. Merve gelecek. Dünden kalan yemeklerimiz vardı. Bir de Merve bir şeyler almış. Onlar da iftar yapacağız inşallah. Çok acıktım yine her zamanki gibi. Buna da böyle battaniyesini seriyorum yere. Güzel güzel oyalansın diye. Değil mi anneciğim? Sünnetli çocuk seni. Sünnetli çocuk seni. Ya Yiğit Asaf da oynuyor. Koşa koşa. Uyku vakti de geldi açıkçası. Normalde o bu saatlerde başlıyor uykum geldi demeye. Erken kalktığı için. Annesinin ballişkosu. Annesinin bir tane daha ballişkosu varmış burada. İki ballişko. Ay, yoruldular. Merhabalar. Merve işten geldi. Görüyorsunuz ki perti çıkmış kızımın.
Sesim çıktı.
Olmaya çalışıyorum. Ama Merve gelmişken dedim bir vlog açayım. Bakın bize kendi içeceklerini getirmiş kuzum ya. Bu portakal suyu çok lezzetli oluyor. Bu da hibiskus. Merve, Merve. Havuçlu.
Kremalı havuçlu kek.
Bunu hiç denemedim. Bunu yedim. Bu da çok lezzetli bu kek.
Onu hatırlıyorsan hamileyken almıştım sana.
Evet ve of.
Misto.
Bunu da geçen de yedim. Böyle bir lezzet yok ya. İftar sonrası tatlarımız bunlar.
Aynen şey ben almıştım. Ablama bayağı kalmıştı. Yiyememiştim tokum diye. Ablama verdim. Ablam çok sevdi. Ben de çok seviyorum Misto'yu. Ve içeceklerimi içemiyorum diye sağ olsunlar götürme hakkı tanıyorlar. İyi oluyor.
Starbucks teşekkürler.
Starbucks değil, şeyle alakalı.
Müdürler teşekkürler.
Evet.
Yoksa çok pahalı bence Starbucks artık.
Evet, yarın yine zam geliyormuş.
Ne? Kahve içemeden.
Evet. Ve benim indirimim tanımlanmadı.
Ben moralim bozuldu.
Ben herkesten geçiniyorum neyse ki. Başkalarından alıyorum.
İyi bari.
Öyle. Ve bir şey söyleyeyim mi? Bu biz %30 indirimle alıyoruz ya bunları.
He.
Hani zam geldi ya Yasemin girdiğinde yine. O eski fiyatlarıymış. Bizim aldığımız indirimli fiyatlar önceki fiyatlarıymış. %30 zam gelmiş.
Ha, şimdi yine %30. Olmaz. Evet, bu da vlogumun kapanışı olsun ve Yağız Ömer'in bacaklarından da gördüğünüz gibi çok rahat bir haftayı tamamen tamamladık ve bir haftada iyileşmemiz oldu. Dikişlerimizin tamamı düşmedi ama ödemimiz de var. Ben orayı temizlediğimde hiçbir tepki vermiyor. Bezi değiştirdiğimde hiçbir tepki vermiyor ve 5. günde ben yaptırdım. Normal doktor 3. günde ben yaptırabilirsin dedi. Ama ben 5'te yaptırdım ki hani böyle acısı bayağı gitmişti.
Tavsiyem şudur ki daha daha erkenden yaptırın. Yani böyle 6 aydan daha önce. İlk 3 ay bence çok iyi olur. Çünkü ilk 3 ay dünyaya zaten adapte olamadıkları için acıyı da çok bence hissedeceklerini sanmıyorum. Tabii gaz sancısını çok doruklarda hissediyorlar ama ne kadar küçükse o kadar çabuk iyileşiyor. Yiğit Asaf da daha uzun sürede iyileşmişti. Bir haftada iyileşti diyebilirim. Tamamen iyileşmesi herhalde 2 hafta, 3 haftaya bulur. Yani hani dikişlerin geçmesi, ödemin tamamen inmesi şeklinde. Öyle iyi ki yaptırdık. Bayrama kadar hem de iyileşmiş oldu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer vloglarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın Yağız Ömer'le.